Geldi. Jenny geldi. La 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 la. Jenny ile bisiklet keyfi.
Aha.
Jenny kırmızı takımı seçmiş.
<laughs> İyi.
Ye bakalım, belki tadı çok güzel.
Ay iğrenç. P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de Jenny ile oynuyoruz. Jenny'nin evini gezeceğiz. Onunla selfie'ler çekileceğiz. Robotla yarışacağız. Kapışacağız. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
Ee, iyiyim Özgü. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yap? Sence ne yapıyoruz? Bak özel dünya açtım. Heyecanlıyım, mutluyum. Hazırlanmışım. Sence kimin için?
Benim. Benim için.
Hayır.
Ay Özgü, çok teşekkür ederim. Çok duygulandım.
Yok Maya. Yok yok, benim için.
Ya Özgü, sen ne kadar iyi bir...
Jenny'yi çağıracağız.
Aa, Jenny mi?
Üzüldün mü?
Aa, Jenny mi?
<laughs> Evet.
Vay çağır çabuk.
Sevinmen gerekiyordu ya. Bir saniye bug'a girdi Maya.
İyi ki kalpli gözlüklerimi takmışım.
<laughs> Zaten hiç çıkarmıyorsun ki.
Ay Özgü, çok heyecanlıyım.
Bu arada arkadaşlar Jenny oyunun yapımcılarından biri.
Vay Özgü ya. Özgü. Üç yapımcıyla da buluştuk ha.
Efendim. Evet.
Admin Nimda Jenny. Ay Jenny nasıl birisi acaba, çok merak ettim.
Evet bu arada. Ay ben de Upbo'yla da buluştuk ama o yapımcı değil.
Evet. Ay dur bekleyin bekleyin, geldiği anı görelim.
Aa dur dur. Ben de. Evet bekle, tişörtümü giyeceğim. Kendi tişörtümü giyeceğim.
Ay çabuk çabuk Özgü, çabuk, şimdi gelecek.
Tamam bakıyorum.
Dur bakalım. Dur dur, geldiği anı yakalayacağız.
Hadi.
Bir dakika.
Evet.
Bekle.
Aha geldi.
Geldi. Jenny geldi. İnanamıyorum.
Jenny.
Aa, Jenny geldi.
Merhaba.
Gördün mü yapımcı Özgü? Ay onun da ismi Yeşil.
Merhaba. Evet. Seni görmek güzel. Nasılsın?
Vay. Arkadaşlar Jenny ile buluştuk.
İyiyim.
Peti de var.
Aa, çok güzel.
Judy. Merhaba Judy. Nasılsın?
Maya Judy ile mi tanışıyorsun?
Evet.
Gerçekten mutluyum ya. Çok güzel arkadaşlar. Jenny ile oynuyoruz.
Evet, Jenny ile oynuyoruz. Bir selfie çek.
Hadi gel.
Çabuk. Çabuk, bunu kaçırmayalım.
Selfie çekelim.
Selfie.
Maya bir çekil.
Hay ben de çıkacağım.
Ne yapıyoruz? Selfie çekiyoruz.
Aa dur, selfie çekiyoruz.
Maya çekil.
Ay dur. Aa Özgü, benim mama kabı işaretim çıktı ya.
Aa, saniye.
Karnım biraz guruldadı. Kusura bakma. Açım. Vay, çok güzel çıktı.
Çok güzel. Paparazzi Jenny. Vay.
Vay. Ay.
Senin evine gidelim değil mi?
Evet evet, onun evini çok merak et. Aa o da selfie çeksin ama. Değil mi?
Evet senin. Ha.
Keşke selfie çekseydi.
Tamam Tamam diyor.
Neyse evinde çekeriz değil mi?
Evet.
Hadi. Ay Jenny'nin evi nasıl acaba? Dur bakalım.
Hadi.
Like at, like at.
Like atacağım tabii ki.
Aa, niye az o kadar?
Aa. Aa.
Neyse çok kişiyle buluşmuyor çünkü.
Aman.
Çünkü çok az kişiyle buluşuyor onlardan biri.
Evet. Evet. Vay.
Vay! Özgü.
<gasps> Çok güzel.
Çok güzel evi var.
Bak diyor.
Vay.
Çok güzel.
Evin çok güzeldi.
Harika.
Harika evin var.
Aha.
Hadi odalarını gezelim.
<laughs> Bak. Dans ediyoruz bu evde.
Hello Kitty dansını yapsaydı ya.
O zaten.
Aa evet o. La li la li la la li la li la. Jenny ile dans ediyoruz. Hadi gel odalarını gezelim.
Beni gezdirebilir misin?
Aa, saçlarına bayıldı Özgü.
Aa! Aa!
Özgü bir şey soracağım. Jenny zenci mi?
<laughs>
Ha? Çok güzel ama. Ben tarzını çok beğeniyorum. Ben böyle sıra dışı tarzları çok...
Vay, bisikletle ha?
Vay!
<laughs>
Yanlış anladı bence seni ama. Hah, hadi gezelim gel.
Hadi. <laughs> Beraber bisiklet sürelim mi? Olur.
Aa sürelim.
<laughs>
Vay!
Vay, çok güzel.
Hadi evi, evini gezdiriyor şimdi.
J
Aa, evini gezdirme diyor.
Yes.
Bin, Jenny'nin arkasına bir Özgü.
Aa, binemiyorum.
Herkesi bindirmiyor arkasına.
Binmek ister misin? Tabii ki.
Hadi.
Evet.
Vay!
Aa.
Jenny bizi P K X D evreninde gezdiriyor.
Evet.
Vay! Jenny ile bisiklet keyfi.
Evet. Jenny ile bisiklete bindik.
Acaba nereye götürecek Özgü?
Vay, ben de bilmiyorum. Aha.
Vay! Kız kıza bir gezintiye çıktık ha.
Vay. Değil mi?
Pijama partisi de yapar mıyız? Ha?
Lady ile yaparız.
Yo böyle Jenny, sen, ben, bir de Judy.
Lady.
Böyle dördümüz ha? Dörtlü grup olarak.
Siz arkadan pek yoruldunuz ha.
Judy çok eğlenceli bak ama konuşamıyor Özgü, yazık ya.
<laughs> Poposunu mu kokluyorsun? Ne kadar ayıp.
Hayır Özgü, geziyoruz biz.
Ha?
Nereye gidelim diyor.
Nerede? Aha nerede? Nereye gidelim diyor.
Nereye gidelim?
Robot.
Hayır. Şeyde yarışalım. Zirveye ulaşta yarışalım ha. Vay düşünsene Jenny'yi yeniyoruz.
Zirveye ulaş.
Gidelim mi? Hadi götür bizi.
Hadi.
Uçur bizi Jenny.
Hadi Jenny.
Hadi Jenny.
Hadi Jenny.
Ay Jenny ile yarışacağız ha.
Aa! Aha.
Aa düştü.
Aa.
Jenny düştü. Neyse gel hadi.
Ana.
Hadi.
Yazık oldu ya.
Yok be burada ama ödümüz patladı. Jenny seni kaybedecek ne olur Allah korusun ha.
<laughs> Oynayalım.
Oynayalım. Sana meydan okuyorum de.
Sana evet Sana meydan okuyorum. <laughs> Jenny!
Jenny! Vay!
Rock yapalım.
Vay! Jenny rockçı çünkü.
Vay!
Hatırlıyor musun Özgü rockçı kıyafetleri gelmişti.
Evet.
Arkadaşlar kimler hatırlıyor yazsın. Jenny de gitar çalıyordu değil mi?
Hadi. Aha.
Vay, bir dakika. Bir dakika. Jenny kırmızı takımı seçmiş.
<laughs>
İnanamıyorum Özgü. Özgü bug yap Özgü.
Hile yapmayacağım. Yapmayacağım. Düzgünce yarışacağım.
Özgü yapma ya.
İnsanca yarışacağım. Gerçekten yapabilirim ben.
Nerede Jenny?
Başarabilirim bence.
Jenny yok.
<laughs>
Aa, arkada kalmış. Çabuk. Çabuk Özgü.
Aha geliyor. <laughs>
Arkadaşlar Jenny kırmızı takımı seçmiş. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Jenny ile biz şu anda rakibiz Özgü.
Aa, evet.
Kazanmak için her şeyi yapabilir. Acaba admin hangi takımı seçti ha? Keşke özel dünya açsaydık da görseydik admin hangi takımı seçti acaba?
Evet. Ayıp.
Nimda kesin mavi seçti.
Evet.
Onun kıyafeti zaten mavi değil mi?
Evet ben eminim. Nimda'dan eminim ben.
Ben de eminim. Jenny beni hayal kırıklığına uğrattı Özgü.
Aha aha güneş güneş güneş. Ben de.
Özgü?
Ben.
Jenny senin kıyafetini giyer mi acaba değil mi?
Ne bileyim Maya'cığım ben.
Bence giyer. Ha? Jenny'e kıyafet giydirebilir miyiz sizce? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Sakın ileri sarmayın videoyu. Videonun ilerilerinde belli olacak ama sakın sarmayın.
Evet. Ve
Ve haydi kazanmak üzereyiz Özgü.
ve aha.
Aa! Özgü ne yaptın?
Allah kahretmesin. Bak lazım, bak lazım, bak lazım, bak lazım.
Ya. Nasıl yapacaksın bug'ı?
Ya ne bileyim Maya ya. Bir saniye.
Ya tam Jenny'yi yeniyorduk ya.
Jenny'e tıklamam gerekiyor. Jenny'e tıklamam gerekiyor.
Nasıl tıklayacaksın Özgü? Koş.
Bilmiyorum, bir şekilde Jenny'e tıklamam gerekiyor.
Koş, o yarı yolda Özgü.
Bir saniye dur, gözükecek. Gözükünce tıklayacağım.
Tamam bir dakika dur.
on sekiz saniye.
Ay çabuk Özgü.
Of ya.
E o da ulaşamadı ama.
Ya. Evet.
Hı, hı.
Ha.
O da kazanamadı ki.
Ha.
Ha.
Evet.
Ya da bizi bekliyor. Ne kadar iyi niyetli ya.
Maya gidiyor, görmüyor musun?
Ya Özgü!
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Yerin, yerin, yerin dibine girdim.
Judy. Of Özgü ya.
<laughs>
Tebrikler de var. O kazandı bak.
Tebrikler.
Gel Jenny. Gel eve gidiyoruz.
Aha çarp. Geldik.
Hadi gel.
Vay. Gel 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 gel.
Gel Jenny, park et buraya motorunu. Ha, Jenny'e yemek yapacağız.
Fark et.
Gel.
Hadi.
Gel Jenny.
Allah. <laughs>
Gel bakalım. Hoş geldiniz de.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş gel.
Merhaba. Hoş Geldin yok mu Özgü ya?
Merhaba. Günün spesiyeline vay.
Vay, bir sipariş ver hadi.
Sipariş ver, sipariş. Menüden bugün menüden sipariş verebilirsin.
Mendel bakalım. Dur baksana men ne sipariş vermiş.
Hayır, daha vermedi. Günün spesiyeli ne diyor?
Ha, günün spesiyelini istiyor.
Ne diyelim?
Ne olsun hadi bakalım. Hadi bakalım. Sürpriz de sürpriz.
Şundan istiyorum.
Aa dur, sipariş verecek.
Aha.
Ne sipariş verecek acaba?
Ee, vejetaryen burger.
Dur bir dakika, isteyecek. Aa tamam.
Aa tamam tamam, okey.
Hemen geliyor sipariş.
Okey.
Hadi gel yapalım Özgü, nasıl yapılıyor biliyor musun?
Bilmiyorum, Allah kahretmesin.
Ha?
Şöyle çaktırmadan.
Vejetaryen burger, çabuk çabuk tarifi bak.
Çaktırmadan, çaktırmadan.
Tarifi bak. Özgü tarifi bak.
Çaktırmadan şöyle.
Vejetaryen burger var.
Dana burger.
Allah kahretmesin. Dur bir dakika dur.
Allah kahretmesin.
Dana burgerin tarifi neydi?
Aha!
Ha, et, hamur.
Etle hamur.
Bunda yeşillikle hamur.
Vejetar. Evet.
Evet, brokoliyle hamur, hamur, hamura.
Hamur. Oh, Allah'tan senin şu küçücük beynin var.
Çabuk.
Ee, hangisi?
Özgü aşkı. Aa, pişiriyorduk herhalde.
Şöyle. <laughs> Aa!
Ha? Aa, ha, ver çabuk.
Al. Al al.
Ah, dur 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 yesin.
<laughs> Acık.
Beğendim acaba? Beğendin mi? Ha?
Ye.
Dur yiyor. Yiyor şu anda Özgü.
Nasıl?
Bir tane ısırdı.
Ye artık. Mermiden daha hızlı.
Vay, çok hızlısın diyor bize. Ha?
Teşekkürler, öyleyim.
Özgü.
<laughs>
Teşekkürler desene ya.
Rica ederim. <laughs>
Ne istersin başka? Ha? Tatlı ister misin?
Başka?
Ne istiyorsun?
Sipariş. Peynirli kum.
Aa, hemen geliyor.
Ah. Ah!
Hemen geliyor. Gel.
Ah, tamam.
Bir dakika. Dur menüye bak.
Allah kahretsin be.
Peynirli kumpir. Peynirli kumpir.
Peynir.
Kumpir var mı hiç?
Kumpir ne Maya?
Aa dur.
Ah!
Pastırmalı kumpir neymiş?
Tamam.
Patates, pastırma.
Patates tamam. Bir de şey tamam.
P Hayır hayır, patates pastırma ya bunda.
Patates. Neydi dedi?
Peynirli. Peynir alacaksın. Peynir. Fırına atacaksın onu Özgü.
Alamıyor ha.
Aldın.
Fırına.
Fırına. Allah'tan yemek tarifleri biliyorum.
<laughs> Yeni tarif.
Çocuklarıma yemek pişiriyorum da biliyorum.
Buyur. Çok hoş kokuyor.
Ben yaptım.
Öyledir.
Ben yaptım Özgü. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Oo, tarifi ben veriyorum. Bütün övgüleri sen alıyorsun. Böyle olmaz ki ya.
Şimdiden bir sürü tarif yapabiliyorum.
Evet, nasıl?
Ha ha.
Özgü ne yapıyorsun?
<laughs>
Hayret bir şey ya. Hadi Jenny bize yemek pişirsin ha.
Müthiş ya. Hadi. Hadi evet, sıra sende.
Sıra sende de. Özgü keşke biraz İngilizcemiz olsaydı değil mi?
<laughs> Tabii ki canım.
Ah dur, sipariş verelim hadi. Ne isteyelim?
Şundan istiyorum. Ee, pastırmalı patates kızartması.
Ee, dur. Ne isteyelim? Dur dur. O kolay oldu ama.
Nasıl bir şey ya?
Bence olmadı.
Ee, tamam öyle yap.
Ay yok, oldu.
Hadi. Bakalım.
Pastırmalı burger.
Evet, pastırma burger istiyoruz ha.
Pastırmalı burger istiyorum. Jenny bize yemek hazırlıyor.
Bakalım. Bakalım siparişimizi getirebilecek mi?
<laughs> Bakalım.
Ne istemiştik biz? Pastırmalı burger.
Ha, evet.
Tamam. Bekliyoruz.
E
Ay Özgü nasıl yapacak acaba?
Jenny.
Dur yapıyor be. Düşünüyor şu anda.
<laughs>
Aa, biz de hızlıydık.
İki malzeme arasında kaldı bence.
Bakayım. Bence de. Acaba pastırmalı burgeri nasıl yap?
Heh.
Aa, sos mu katıyor içine Özgü o?
Pastırma o geri zekalı.
Yok be, bak bak sos falan katıyor.
Pastırma.
Tamam, pastırma da içine özel sosunu kattı.
Aa, yanlış yere koydu.
Aa,
Evet yanlış. Oha.
bakayım. Aa, Jenny yanlış yemek yaptı.
Jenny yanlış yemek yaptı. Ben pastırmalı burger istedim. O bana bokçuk kekinden yaptı.
Özgü çilekli pasta be.
Ha, o hayır. <laughs>
Vay, Jenny yanlış yaptı. Yesene be. Ye bakalım, belki tadı çok güzel.
İyi. Ay, iğrenç.
Nasıldı Özgü? Özgü.
Şaka, bu bir şakaydı, yazmıyor. Jenny, özür dilerim. <laughs> Şaka yapıyorum. Şeker mi şaka mı? Merlin'in sakalı.
Özgü ne yapıyorsun?
Şaka yapıyorum.
Arkadaşlar Jenny yanlış yemek yaptı.
Evet.
Bir daha isteyelim hadi.
Hadi dur.
Aa, yemek yapmayı bilmiyor.
Şundan istiyorum.
Özgü. Zayıf tarafını bulduk Jenny'nin.
Tekrar oynayalım.
Evet.
Şunu istiyorum.
Dur. Şey yap Özgü.
Peynirli omlet değil mi?
Peynirli omlet ha? Ne dersin ha?
Ha, ha. Hadi bakayım. Tamam.
Hadi bakalım.
Hmm, canım benim.
Ha, görmedi.
<laughs> Yemek yap.
Neyse. Bekliyoruz. Bakalım Jenny bu sefer doğru tarifi yapabilecek mi?
Hadi bakayım. O hayır diyor. Kendi yedi. <laughs> Kendi yedi.
Kendi mi yedi? Aa, ama bir dakika.
<laughs> Ayıp olur.
Jenny bize yapacaktın hey. Aç kaldık. Jenny aşçı oldu.
Yap omlet, peynirli omlet.
Arkadaşlar Jenny aşçı oldu. Biz aç kaldık burada.
<laughs>
Hala Jenny bekliyoruz.
Peynirli omlet istiyorum.
Peynirli omletti. Ye bakayım.
Aha.
Hah, doğru bir şey verdi.
Tamam, tadına bakalım. Şimdi tadına bakalım.
Hadi. Hadi ye. Ye bakayım. Bir parça da bana verir insan be. Güzel mi?
Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Vallahi.
Çok güzel. Vay.
Lezzetli miydi? Keşke bana da verseydin Özgü. Hadi gel gidelim. Üst katı gezdirelim.
Hadi. Gel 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 gel. Gel.
Gel bak biz üst katı yaptık ha.
Gel anacığım gel.
Bak gel asansörle gidelim.
Hadi gel. Jenny.
Geliyor musun?
Tamam.
Ha tamam. Gel. Bak.
Evet. Tada.
Ta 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 tam. Nasıl olmuş? Ha?
Nasıl?
Jenny Jenny.
Jenny.
Beğendin mi?
Ah.
Aa beğendi.
Ah. Ah.
Ne hı Özgü ya, beğendi işte. Ya ne yapıyorsun Özgü?
Benim tişört giyeceğim.
Zaten öndeler.
Ee,
Aynı tip kıyafetleri giyelim de.
ta evet.
Ya. Giyelim mi? Ha? Ha. Giymek ister misin?
Giyelim. Hadi. Ah, Jenny.
Jenny bak, bundan giyecek misin?
Jenny bak.
Aa!
Burada bak, bunu giyeceksin.
Dur Özgü ya.
Merhaba Jenny.
Fotoğraf çekiniyor, bir dakika.
Bir saniye ben de çekeceğim.
Aa! Çabuk çek çabuk.
Ana!
Ay çok tat. Aa!
Maya!
Çok pardon Özgü. Tamam çek. Aa, çok özür dilerim ya.
Maya sen de
Özgü.
Ah.
Gitti. Tüh. Gel ama şey yapamadım ki.
Gel.
Özür dilerim Özgü.
Bir fotoğraf çek.
Hah tamam çekeceğiz gel.
Tamam. Çekiyorum çekiyorum gel.
Ah. Özgü acıkmak üzereyim, biraz hızlı çekersen.
Aha.
Aa!
Ya.
Çok tatlı çıktı. Onu da etiketle.
Evet, etiketleyeceğim.
Bence o da çekti fotoğrafa.
Ben. Bence de.
Bakalım mı?
Olur.
Hadi.
Dans dans dans.
Özgü bir baksak ya, o da paylaşmış mı?
Evet. Hadi bakalım.
Ay kesin paylaştı. Aa, paylaşmamış.
Tamam ben anladım onu.
Tamam ya paylaşır.
Tamam Maya anladım.
Aynı tip kıyafetleri giyelim.
Tamam Maya anladım ben.
Sen de çek ama. Jenny bizim fotoğrafımızı çekmek ister misin?
Sıra sende. Sıra sende.
Çok güzel arkadaş olduk ya. Jenny. Hadi bizi çek.
Bu sefer şuraya ben geçeyim.
Gel.
Aa, orası benim yerim.
Öbür, Özgü öbür tarafa geç. Ne istiyorsun bedava?
Aa, ama oradan çekemez ki.
Aa! Kafasını çıkardı gördün mü? Salladı kafasını aşağı doğru gördün mü?
Ben de ona sarılıyorum.
Ay çok tatlı Özgü. Ne kadar tatlısınız. Ay çekti.
Çekti mi?
Bir baksana. Aa sen de telefonla uğraşırken öyle çekti ya.
Aa!
Çekti çekti. Bir daha bir bak. Özgü çekmedi mi?
Hayır, bak o bana sarılıyor.
Aa, çok tatlı oldu. Dur Özgü kıpırdama.
Suratım da çok çirkin.
Ya güzel, niye öyle diyorsun Özgü?
Alayım mı kucağıma?
Hayır alma. Dur. Ben de buradayım, kenardan bakıyorum.
<laughs> Jenny tavşan oldu ve bana sarılıyor.
İnşallah beni de alır. Evet.
Ben de havucum.
Çekti mi acaba?
Hiç bilmiyorum ki Maya.
Çektin mi kız? İş. Jenny.
Şş, şş.
Ha çekti çekti. Çekti çabuk bak.
Çek çekti, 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 çekti.
Çabuk çabuk bak. Bak.
Maya bir sus.
Jenny bizi paylaş. Aa!
Aa!
Adımız gözükmüyor.
Bir dakika.
Aa. Neyse ya, bu da bir anı ama. Ha? Özge, benim hiçbir yerim çıkmamış. Ben üzülmedim ki. Senin en azından adın yok.
Tamam Maya, anladım ben ya.
Boş ver ya.
Ah!
Hadi aynı kıyafetleri giyinelim de senin tişörtünü giydirelim bari Özge.
Tamam Maya ya.
Hadi.
Ben anladım, Jenny beni istemiyor.
Ha. Üstümdekini giy. Özgü'nün üstündekinin aynısını giysene hadi. Ha?
Tişört.
Tişört.
Tişört, tişört. Tişört, tişört.
Dur be Özgü bir dakika. Giymek ister misin?
İster misin?
Ha?
Almak ister misin?
Evet, almak ister misin?
Tişört.
Evet.
Ben. <laughs>
Benim tişörtüm yok. Öyle bir şey yazılmıyor. Bir dakika.
Evet.
Aa evet diyor. Aa, o zaman aynı tip kıyafetleri giyelim hadi.
Gel. <laughs>
Değil mi? Al hadi o zaman. Bilmiyor. Özgü Jenny...
Al.
Aa bilmesi lazım. Çünkü oyunun yapımcısı. Çünkü o tişört kodunu sana o verdi Özgü.
Farkındayım Mayacığım.
Vay! Benim jeton yeni düştü o.
Farkındayım.
Ben bilmiyor sandım onu. Özgü, senin tişörtünü o tasarladı sana.
Ne Maya? Ah.
Özgü,
Efendim?
Jenny nerede?
Bilmem.
Kalk be yerden.
<laughs>
Arayalım Jenny'yi.
Tuvalete mi girdi? Bir saniye. Ay yok, girmedi.
Gitti.
Ah!
Bir dakika, bizi terk etti.
E Jenny? Ya.
Çık dışarı çık. Jenny nereye gittin? Ödümüz patladı. Seni kaybettik sandık.
Ah!
Böyle yapma.
Ah! Ah!
Ben...
Arkadaşlar Jenny'yi mavi takıma alıyoruz.
Evet. İnşallah yani giyinirse bugün. Bir dakika bekle. Aa, bakayım. Vay, nasıl kıyafet bu?
Oha. <laughs>
Bir dakika Jenny. Bir dakika.
Bir dakika.
Vay, kırmızı takımın kostüm bu Özgü.
Aa, bekle bekle sen bekle.
Geliyor musun?
Jenny. Dur.
Jenny. Niye?
Ev hayvanı.
Aa, evet. Beni göster.
<laughs>
Aa.
Gel arkadaşlarım
Aa evet.
Ev hayvanım.
Aa!
Aa!
Aa Judy.
Hadi poposunu koklamaya.
Özgü ne yapıyorsun be? Yapma öyle şeyler. Neşeli'ye söylerim seni ha.
<laughs>
Zorla başka bir petin poposunu koklattı derim.
Ev hayvanım seni seviyor. Gidelim.
Evet merhaba Judy. Ha?
Evet yavaş yavaş yürüyelim. Siz koklaşın biz de gidelim.
Ey Judy. Nasıl gidiyor hayat? Benim bir ailem var ha. Senin var mı? Yo. Yo. Oo, olsun be. Bir şey olma Özgü ya. Çok sarsıyorsun ben konuşamıyorum ama. Hiç muhabbet edemedim ben Judy ile. Judy ben de var ya geçen gün şey Özgü. Geçen gün var ya bak benim bir kardeşim var. Layla diye. Ondan bir alışverişe çıktık. Ondan sonra var ya Layla şey yaptı. Yanlış poşet almış. <laughs> Ay çok komikti.
Öpüştü.
Öpüşmedim be. Konuşuyorum.
Ah.
E? Oo, öyle mi? Kulağıma bir şey söylüyor Özgü.
O ne diyor?
Vay. Ya. Jenny'den hiç beklemezdim bunu.
Ne oldu?
Yazık ya. Tamam.
Ne oldu?
Tamam tamam. Tamam seni kurtaracağız tamam.
Neymiş Maya?
Ne yapmış biliyor musun Jenny?
Ne yapmış Maya?
Judy'yi taramamış.
Ha?
Geçen gün beni hiç taramadı diyor.
Aa.
Konuşuyorum konuşuyorum kimse beni duymuyor diyor Özgü. Sen duyuyorsun ben duyuyorum. Jenny duymuyor.
Yok ben.
Bence duymamazlıktan geliyor.
Yok Maya şey ben duy.
Herkes duydu işte burada.
Yok Maya ben duymuyorum.
Vay.
Ne? Hayır deme, sakın deme.
Vay. Sen hile hurda mı yapıyorsun Özgü?
Layla'ya çekme lütfen. Hayır.
Vay Özgü.
Hah, vay be deme.
Özgü ne yapıyorsun Jenny ile yarışırken hile?
Sakın deme.
Neyse ya boş ver.
Vay.
Vay bak böyle yarışıyoruz biz.
Vay.
Gördün mü? Hilesini bulduk. Aa, keşke yapmasaydık Özgü.
Maya. Niye?
Şimdi oyunu bu parkurların hepsini admin, Jenny ve Nimda'nın tasarladığını düşünecek olursak Özgü de.
Ben admin e, admin Jen'in ne?
Jim. <laughs> Ne?
<laughs> Ben şey diye duydum. Admin e, Jen'in a,
Abisi mi? Abisi mi?
hayır ona şey yapıyormuş.
Eşi mi?
Jenny yok.
Kız kardeşi.
Ha- <laughs> Admin kız bile değil.
Kuzeni mi yoksa? Hayır. Jenny admin.
İşte öyle duydum.
Neyiymiş?
Kız kardeşiymiş.
Kız kardeşi mi? Hadi ya.
Ve onunla muhatap olanları dövüyormuş.
Ben eşi diye duydum ama. Bak yapmana rağmen pes Özgü ya.
Aa!
Pes. Ay o bekliyor Özgü, sen ne kadar şey bir insansın ya.
Sen ne kadar kazanma hırsı içini bürümüş seni ya. Aha. Oldu mu bu şimdi o kıza? O kıza yapılır mı bu Özgü? İkinci oldu ya. İyi oyuncu de bari Özgü. Yazık ya. Ne yapıyorsun?
Tebrikler. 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 İyi oyundu. Tebrikler. Vay kazandın. Tebrikler.
Vay.
Tebrikler.
Jenny ya çok güzel.
Vay be.
Hadi gel parti verelim. Arkadaşlar Jenny'yi getirdik size. Nasıl?
Nasıl, beğendiniz mi?
Beğendiniz mi ha?
Ben Almanya.
Aa, la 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 la.
La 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 la.
Jenny'yi getirdik. Değil mi?
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı sizce bir dahakine hangi YouTuber'ı çağıralım?
Evet, hangisini çağıralım? İkimiz, Özgü ile ve ben.
Evet. Hayır. Hoşçakalın.
Ben.
Kapatın.